Beş. Beş A bende. Hadi gel.
Sepete bırakıyor.
Burada başka bir, burada başka bir yer.
Yapanlar topları bırakıyor ve bu tarafa geliyor. Karşıya doğru alayım. Karşıma doğru alayım. Tekrar bakın, ağırlık merkezi içe doğru olan sol tarafında, diğeri sağ tarafında. Tekrar gözlemleyin. Her zaman yapın. Evet, şimdi diğer taraftayız. Evet, üç, iki, bir, başladı. Evet, gördüğünüz gibi burada da benim buradan bıraktığım top doğru bir şekilde sepete giriyor çocuklar. Şimdi siz de bunu deneyimleyip elinizdeki topları sırayla atın, atmayan arkadaşlar. Vurduktan sonra tamam, karşıyı gözlemleyin. Evet, deneyin. Deneyimleri alalım.
Tamam. Dokunan geri çeksin. Dokunan geri gelsin bakalım. Tamam, dokunan geri gelsin artık.
Yapacaksınız. Bakın şimdi serbest ne oldu çarpışma esnasında?
Dağıttım değil mi? Görebildiniz mi dağılmayı? Peki bu dağıttığım ışığı toplayabilir miyim? Evet. Nasıl toplayabilirim? Ne oldu? Kenarlardan aslında hep böyle hareket ediyor. Rengarenk değil mi? Gökkuşağı oluşuyor. Gökkuşağı nasıl oluşuyor? Peki olan var mı? Bana Hadi gelin bu tarafa yavaş. İki tane küre aynam var burada benim. Çok yaklaşmayın. Çok Helin Özmen ben. Şanlıurfa Bilim Merkezi eğitmen sorumlusuyum. Ee, biz açıldığımız günden bu yana, faaliyet gösterdiğimiz bugünden bu yana aslında binlerce öğrenciye burada konuk aldık. Ee, burada eğitmen, eğitimlerde bulunduk. Şöyle söyleyeyim, şu anda temelde iki sergimiz açık ama normalde altı sergimiz daha olacak, sekiz sergiyle birlikte. Ee, burada çocuklara biz bilimin aslında feneri oluyoruz, neferi oluyoruz diyebilirim. Ee, her alandan, e, temel bilimlerden tutun da uzay ve havacılığa kadar hepsi mevcut. Ee, biz burada çocuklara e, bilimin aslında ne kadar uygulanabilir olduğunu, dokunabilir olduğunu, e, temel bir şekilde e, nasıl onlara sevdirebileceğimizi anlatıyoruz. E, şöyle söyleyeyim, ışığın kırılması olsun, e, kuvvet ve hareket olsun, bunu hepsini deniyoruz birlikte. Mesela arkada şu an öğrenciler merkez kaç kuvvetiyle dairesel hareket yapacaklar birazdan. E, bu şekilde anlatıyoruz. Ayrıca bizim burada e, sadece sergiler harici altı tane atölyemiz var. E, bu atölyeler, atölyelerde de ilerleyen süreçlerde inşallah e, etkinlikler, eğitimler, deneyler, e, yarışmalar düzenleyeceğiz. Ee, öğrencilere burada bilme aslında sevdireceğiz diyebilirim. Ee, biz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak Teknofest'te ikincilik yakaladık bu sene. Ee, ve aslında bilim merkezi bu noktada Teknofest noktasında çok önemli bir yere sahip. Bilim merkezi ile biz bu çocuklara Teknofest'e yönlendiriyoruz diyebilirim. Hem bilimi sevdiriyoruz hem de ne yapıyoruz? Birlikte çalışıyoruz, e, projeler üretiyoruz ve diyoruz ki hadi Teknofest'e proje gönderelim. Ee, biz çok şükür e, bu sene Teknofest ikinciliğiyle bunu yakaladık. İnşallah yeni gelen nesillerle de, yeni gelen öğrencilerimizle de bunların devamını sağlayacağız. Birinciliği yakalayacağız diye ümit ediyorum. Ee, Şanlıurfa yeni neslin, yani en genç nesle sahip, on dokuz nokta iki ortalamaya sahip ve biz bu ortalamayı güzel bir şekilde değerlendirmeliyiz. Doğru bir şekilde değerlendirmeliyiz. Bilim merkezi, gençlik merkezi, Living Lab'ler bu noktada çok önemli noktaya sahip. Biz bu gençliği, geleceği düzgün bir şekilde değerlendirmeliyiz ve demeliyiz ki doğru yol bu. Hani e, şu an teknoloji evet çok güzel bir noktaya gidiyor e, ama yanlış noktalar da var. Biz bunu engellemek istiyoruz. Diyoruz ki teknolojinin doğrusu bu. Hadi gelin birlikte teknolojinin doğru noktasına doğru ilerleyelim aslında.
Adım Emin Efe Durak. Güzelşehir Mahmut Tekke Ortaokulu'ndan geliyorum. beşinci sınıfım, beş K sınıfındayım. İçeride şey vardı, illüzyon bilgileri vardı, optik masalar vardı, yani böyle göz, gözlerimizin lenslerimizi gördük. Yani güzeldi. İçeride eğlendik. Hem çocukların hem de ailelerin gelebileceği, sınıfçana aktivite yapabileceği bir yerdi. Güzel bir yerdi yani, çok güzel bir yerdi.
Adım Ayşe Nehir Karakeçili. E, Güzelşehir Mahmut Tekke Okulu'ndan geldim. beşinci sınıfım. Eğlendik, gezdik, bazı şeyleri öğrendik, öğrenmediğimiz şeyleri öğrendik. Hem işlediğimiz, der, okulda işlediğimiz konuların tekrarını da yapmış olduk. Bisiklet vardı, e, şekiller vardı.
Ses sistemi vardı. Hani vurduğumuzda ses dalgalarında vardı.
Benim adım Azal, soyadım Altında. Bir sürü şey öğrendim. Ee, rota terminali, bisiklet, onları öğrendim. İllüzyon diskleri.
Başka neler yaptınız içeride?
Ee, biz orada böyle deneyler değil de başka şeyler de yaptık. Dersimizde de tekrar etmiş olduk. Öğretmenimiz bize şeyler öğretti.
Merhabalar, benim adım Hiranur Durna. Ee, Güzelşehir Şehit Mahmut Tek Ortaokulu'ndan geldim. Hocalarımız bize e, bizi buraya getirdi. E, çok güzel bir yer. E, Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
İsmim Zeynep Tuana Yavuz. Şehir Mahmut Ege Ortaokulu'ndan geliyorum. Burası çok güzel şey, çok güzel şeyler var. Çok güzel ağırlıklar taşıdık, çok güzel şeyler yaptık. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Elif İvda Eleştir. Ee, Şehit Mahmut Teke Ortaokulu'ndan geliyorum. Ee, öğretmenlerimiz bizi buraya getirdi. Burası çok güzel. Ee, bir sürü yere gittik, çok eğlendik. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Mehmet Yunus. Ee, ben buraya öğretmenimle, öğretmenlerim bizi yarışma yaptırdı. En iyi şey, en iyi sınıf olanlar gelecek dedi. Biz de geldik ve çok mutluyum. Burası çok güzel bir yer.
Evet, hortum oluşturduk. Bakalım çocuklar, burada da ne oluyor biliyor musunuz? Oluşturduğumuz hortumun ortasından hava yukarıya çıkarken sıvı da aşağı iniyor. Havayla sıvı yer değiştiriyor. Evet ve anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.